Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu yavrumuzun anne ve babası siyah Arap. Ama bu yavrumuzun sırtı niye beyaz? Ben onu anlamadım. Tam geri kalanları siyah. Sırtı beyaz. Bunun annesiyle kim iş pişirdi? Allah Allah. Ana baba siyah şimdi ben anlamadım ki bu nasıl bir şey çıktı. Tabi daha büyüyünce daha belli olacak ama sırtı beyaz. Geri kalanları siyah zaten. Başka bir renk altlarda var mı gözükmüyor. Şu an siyah. Tepesi biraz gri ama. Tabii ben bu beyazı anlamadım şimdi. Anne baba Arap olunca. Allah Allah. Kim ki? Bunun babası başka babası mı var acaba? Neyse yuvaya koyak da anne beslesin bunu. Büyüsün de öyle görelim.